Maşallah be. Ay maşallah be. Abiler böyle bir takım Kafkas. Ay maşallah. Gel gel gel. Gel gel gel. Güzellik abidesi be. Abiler normalde bunların kanatları böyle beyaz. Ara ara böyle siyahla çıkar. Ben çekmem. Normalde kanatlarında siyahlık da geliyor. İşte bazen geldiği zaman çekeceğiniz. Belli bir zamandan sonra tamamen bunun gibi bembeyaz çıkacak. Bir yaşın alması lazım tabii ki. Sonra Ozan abi niye söylemedin demeyin. Bu ırkı bilenler biliyordur. Böyle olacak bu da. Ama dediğim gibi bak, temizlemeniz lazım bunu. Abiler böyle bir takım Kafkas Mardini. Kuşlardaki paçaya bir bakın. Çok güzel. Erkeğe bakın. Tamamen kanat paçadır bunlar. Her zaman böyle kalitelisi denk gelmez. Beyler açılış serbest, kaldığı yerde gider. Kafkaslara açılış serbest, kaldığı yerde gider. Hazır takım, hazır eş. Kaşlı maşlı hayvanlar vallahi ateş ediyorlar, ateş. Kara macar gibi tepeye bakın. Renge bakın. Maşallah, maşallah, maşallah. Gel bakalım babam. Şöyle. Heh. Ay maşallah. Yürü de bir görelim. Endamın yeter. Gözlerin yeter.